Efendim, herkese sevgiler, saygılar. Salçalı piyaz. Benden çok istiyorsunuz. Bunu göstereyim. Acı salçam köftenin kenarına çekmiş olduğum acı salçadır. Fasulye. Of. Soğan. Piyazın olmaz olmazı. Oo. Biliyorsunuz domates. Fasulye, maydanoz, soğan. Aslında bu böyle olması lazım ama talep çok olduğu için domates koyuyorum. Suyuyla. Domatesin suyu. Domatesin suyuna lokma. O yüzden domatesin suyunu koyuyorum. Lokma banılıyor. Çok lezzet veriyor domates suyu. Ve maydanoz biraz daha bolcana. Of of of. Lokum. Güzellik. Bakın.